Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alanya Beşiktaş maçını yapıyoruz. Artık erken yapmaya başladım çünkü çok ilerlemem lazım. Çok kötü gidiyorum. Çok maç oldu. Bir sonraki Rize ile yapacağım herhalde. Bilmiyorum, unuttum. Rize miydi neydi? Başladı. Evet, başladı. İlk dokunuş geldi bizden. Sağ solu. Ay. Ayarlarda mı sıkıntı var? Özellik. He, yokmuş. Ben yanlış. Yiyorduk vallahi yiyorduk. Çok kötü. Kafa. Kevin De Bruyne işte ya. <clears throat> Ne oldu? Ne oldu? 35. <coughs> Gol yiyeceğiz. Hayır. Kurtane panter çıktı adam ya. Arkadaşlar sizce Kurtağı panter mi? Ben panter diyorum. Abi sen panter misin? Gözünü seveyim, panter misin sen? Hep Kevin atıyor ha. Kevin niye atıyor? Yanlış atıyor. R2 kare, R2 kare. Abi sen pantersin. Seni almasaydım şu an Ederson olsaydı kalede yerdik dururduk, yerdik dururduk. Di Maria, Di Maria. Kapat. Şaka. Abi nereye veriyorsun ya? Gözünü seveyim ya. Yürü, yürü. Gol! Golle başladı Beşiktaş.
Tükürük var. Sadece tükürük.
Orkun Kökçü. Bu neyin kökçüsü? Orkun abi mi attı bir öncesi? Öncesini. Evet, Orkun abi attı.
Anam ben de aklıma geldi de dedim ki şimdi kaç lira isterler. Elimde altınlı bile yok. Ya.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Git o.
Evet arkadaşlar başladık. Hadi. Gol. Değilmiş.
Hangisi sensin?
Siyah olan. Arkadaşlar haberiniz olsun, siyah olan benim.
Kaç numara?
Bir dakika arkadaşlar. Başladık. Yani bu sefer çok kötü gidiyoruz olabilir. Ama kaleci de bizim asıl kaleci Panter çıkması lazım. Bu Panter çıktı biraz. Yiyemezsin o golü. Tamam. 10 dakika kaldı. 10 saniye mi falan kaldı. Ben bu maçı 1-0 bitiremem. Koş. Son gol. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.